Orada Gazze'de Allah şehitler alıyor. Şehidin kanı berekettir diyoruz. Şehitleri topladı Allah Gazze'de topluyor. Çünkü onu hak etmişler. İman sağlam çünkü. Onların ölümünün vesilesiyle, şehadetinin vesilesiyle Hristiyanlar, gayrimüslimler Müslüman oluyor. İslam'ı araştırıyor. Bu nasıl bir din diyor ya. Bunlar nasıl bir Allah'a iman etmiş diyor. Adamın çocuğu kucağında paramparça olmuş. Çocuğunun parçalarını poşette taşıyor. Hasbunallah ve nimel vekil diyor. Bu nasıl bir iman diyor. Bunlar hangi dini iman etmiş diyor. Bu din olsa olsa en yüce din olabilir diyor. Vallahi araştırıyor. Müslüman oluyor ya. Müslüman olduktan sonra bir ay içinde okuduğu namaz okudu. Fatiha'nın, İnna A'tayna'nın manasını öğreniyor Müslüman. Bugün otuz senedir camiye giden hacı amcaya Fatiha'nın manası sorsam bilmiyorum diyor. Böyle Müslüman olur mu? Hani ilimden bahsediyorduk? Hani cahillik kötü diyorduk? Bak Hristiyan bir ayda öğreniyor manasını. Niye? Okuyorsam öğrenmem lazım, bilmem lazım diyor ya. Ne okuduğumu bilmem lazım diyor. Rabbimle konuşuyorum diyor. Evet, Gazze dünyaya Müslümanlığın reklamını yaptı. Dünyaya insanlığın dersini verdi. Hiç lanet eden gördünüz mü? Çocuklarının başında bile hasbunallahu ve nimel vekil diyorlar. Allah bize yeter diyorlar. Bize cennet var diyorlar. Evet, bir tane kız çocuğu yedi sekiz yaşlarında şehit olacak. Son anlarını yaşıyor. Dalmış gözleri bir yere. Babası başında ağlıyor. Diyor ki baba, Kevser havzunu görüyorum baba. Kevser havzunu görüyorum diyor. Yanında çok büyük saraylar var baba diyor. Kim bilir neler görüyor. Çünkü şehit olacak, şehit. Allah Celle Celaluhu şehide şehit olmadan önce cennetteki makamını gösterir.